Maçın başında da demiştim. Bugün bu heyecanı yaşıyorsak, bugün şampiyonluğu konuşuyorsak, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda bu şehre playoff'u yaşattıysak ben başta Ürüm ailesine, Vefa Gruba, Hacı amcama, Ömer kardeşime, Veysel abime ben şehrim adına, taraftarım adına ve futbol koşturan kardeşlerim adına, yönetimim adına ben kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Bugün oynanan maç gerçekten olağanüstüydü. Bu heyecanı Van'a, memleketimize, taraftarımıza yaşattığı için başta Ferhat Başkan'a, sonra bütün taraftarımıza, sonra teknik kadroya, futbolcu kardeşlerimize sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. İnşallah bu sene o sene diyoruz Ferhat Bey'in deyimiyle. İnşallah güzel şeyler olacak. Hep beraber mücadelede biriz, beraberiz. Birbirimizin arkasındayız, destekleyicisiyiz. İnşallah en güzel şekilde bu sene şampiyon olmak için elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz. Hepsi sizden de. Sağ olun. Sağ olun.